Çok heyecanlı.
Final maçı mı?
Hayır, daha değil.
Final maçı sayılır.
Yalnız var ya, psikolojik şey uyguluyor burada. Böyle bir hareketler.
Ne oldu Murat? Murat mı yani?
Evet abi.
Ay herif üçüncü tokat ya.
Ya sağlı sollu çat çut gitti bir anda.
Bana da çarptı yani.
Evet, şu anda atışı kullanacak olan Jale geriliyor. Atışı yapacak. Bu atışları güzel yapar. Yaptı.
Sertaç karşılıyor. Yalnız Sertaç'ta biraz, Sertaç'ta biraz formsuzluk görüyorum Murat. Sen ne diyorsun?
Ya Sertaç son dönemde formunda değil çok. Yedek oturdu. Onun da etkileri görülüyor tabii.
Doğru ama kondisyon eksikliğini çabuk kapatacak. Teknik üstünlüğüyle, evet çok pardon.
Olmadı. Olmadı Sertaç. Olmadı. Evet Baran Hocam, ne diyorsun Jale hakkında, ne diyorsun? İki sezondur üst üste birinci oluyor. Bakalım burada bugün finali gelişebilecek mi? Erken bir final olabilir mi bu?
Ee, Valla oyunun gidişatı her türlü sürprize açık gibi görünüyor. Oyunun gidişatı her türlü sürprize açık görünüyor bence.
Olmaz mı başkan?
Yok olmaz. Böyle böyle konuşunca hiç almaz.
O ne? Gördü, sen geçeni gördün mü?
Jale elinin tersiyle bir çaktı, Sertaç'ın ağzının ortasına bıraktı.
Vallahi Sertaç plakayı alamamıştır. Öyle düşünüyorum.
Evet, şimdi sporcular e, dehidre olmuşlardı. Tekrar su takviyesi yapıyorlar ve hazır.
Evet.
bir sıfır. Kim aldı?
Vallahi Ben Sertaç'ın yerinde olsam
Bu mu aldı?
Jale
Jale'ye yenileceğime kendimi atarım köprüden.
Abi yalnız millet var ya, acayip hazırlıklı, antrenmanlı falan gelmiş ha. Bizden öyle la lakayt turnuva zannettik.
Ha, lakay, lakayt olan geride kalan on kişiydi.
Evet abi, aynen.
On bir var. Servis Nereye görmeden paça sıvama Jale. Nereye görmeden paça sıvama diyor.
Maçı Jale aldı. Ezici bir üstünlükle sayın seyirciler. Evet, Jale'yi tebrik ediyoruz. Sertaç'ın yapacak hiçbir şeyi yoktu. Elinden geleni yaptı. Ama çok kuvvetli karşı takım.
Önümüzdeki maçlara bakacağız. Zorlu bir rakipti.
Evet Sertaç.
Ee, defansta e, bayağı bir hatalar yaptık. Tabii rakibimizi küçümsemedik. Buraya üç puan için geldik ama e, puanın P'sini alamadık.
Peki Barcelona, Barcelona'ya transfer olacağın için formunu düşürdüğün söyleniyor. Rölantiyi almışsın diyorlar.
Ben kulübümde mutluyum, mukavelem var. Ee, yani önümüzdeki maçlara bakacağız.
Evet Jale, pardon.
Ligde, ligde kalmak için mücadele edeceğiz.
Jale, Jale gel. Gel Jale gel.
Abi ligde, ligde kalıyordum.
Jale gel gel.
Ligde, ligde kalmak için, ligde kalmak için gençlere fırsat verin.
Ya tamam Sertaç, geçti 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 geçti. Evet Jale'yi soruyoruz. Evet Jale. Nasıl kazandın? Nasıl oldu o gol?
Çok kolay oldu. <laughs>
Rakibin hatalarını değerlendir.
Evet evet ha. Rakibimin hatalarını değerlendirdim.
Roman'ı da öyle yendim.
Teoman'ı da öyle yendim. Hepsini öyle yeneceğim.
Peki şimdiki, şimdiki maçın Murat Işık'la, kendisi de buradan seni izledi. Kendisine kendisine nasıl bir mesaj vereceksin buradan?
Allah Allah kolaylık versin. <laughs>
Ayağını denk al.
Vallahi ben oynadım en son kendisiyle, Allah sana kolaylık versin. <laughs>
Zaten ona demedim. İkinizden birine yani.
Evet başkan, tekrar sendeyiz.